Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Boğa burcu ayına doğanlar için, yükselen boğalar için bu hafta ilgili yedi on üç Ekim haftası için tarot açılım yapıyorum. Bakalım yedi on üç Ekim haftası bu haftası Boğa burcu, yükselen Boğa burcu için neler öngörülüyor? Evet, bakalım Boğa burcular niyet ediyorum, yükselen Boğa burcu niyet ediyorum ve her izleyiciye şifa olsun, hayırlara vesile olsun. Boğa burcu bu hafta yedi on üç Ekim haftası genel durumunuz, enerjiniz, enerjiniz. Bakalım işleriniz bu hafta nasıl yürüyor? İş genelinde iş herkesin farklı bir iş. Herkes uğraştığını iş ilgili olur. Bakalım işleriniz bu hafta ne durumlar? Tabii ki para, para durumu. Bakalım yatırım yapılanlar varsa. Evet, bakıyoruz Boğa burcu. Genel durumu güzel bir verimli bir hafta görüyorum sizin için bu hafta. Hem İmparatoriçe kartı hem arkadaşlar İmparatoriçe kartı buradan görüyorum. Bu hafta Boğa burcu için bir hayatınıza bir yenileme geliyor. Yani sanki yeni bir döngü içerisine girdiniz gibi görünüyor. Bir şey hayatınıza yenilemek istiyorsunuz görüyorum. Ee, belki kendi alakalarınıza bir hafta bir şey yenilemeye karar verebiliyorsunuz. Mesela kendi dış görünüşü ilgili İmparatoriçe. Ee, dış görünüşü ilgili ya da e, belki mesela başka bir yerde bir şeyde evi içerisinde, iş yerinize bir değişim, yeni bir değişim geliyor bak. Ve bu değişim seni bak daha iyi hissedecek. E, değişim ne olursa olsun, bu belki birileri için iş yerinde bir değişim gelecek, bir yeni yenileme gelecek ve bu yenileme e, yeni belki e, ne demek? Bazı belki Boğa burcu yeni bir projeye başlatıyorsun, yeni bir şey yap, yeni bir şey yapmaya başlıyorsun ve bu da sana biliyor musun? Evet, sana çok iş çıkartacak, çok çalışman gerekir ama bak inan ki berek, bolluk bereket gidecek çünkü finansal konularda daha çok güçleneceksin. Bak Tılsım Kraliçesi görüyorum burada, finansal konularda daha çok güçleneceksin ya da daha çok para kazanacaksın. Bak getireceği yenileme, haya, bak hayatına gireceği yenilemeleri ya da bak yeni bir şey başlatacaksın. Ee, bunu ne demek? Seni mutlu edecek. Ama da bazıları için burada ne demek? Hatta bir finansal konularda bir e, sana daha çok güçlü hissettirecek. Tılsım Şövalyesi bu hafta görüyorum yoğun bir haftalar. Evet, bazı birazcık e, gecikmeler olabilir. Bak Tılsım Şövalyesi çok hareketli bir hafta değil mesela. Mesela bir işinizi arkadaşlar bu hafta bol, verimli olacak ama işlerinizi yavaş ilerleyecek ama sağlam ilerleyecek, size öyle söyleyeyim. Ya da bazı Boğa burcu yavaş ilerliyorsunuz ama Doğru yolda ilerliyorsunuz, sağlam ilerliyorsunuz ve yakın zamanda hala bir finansal özgürlüğe kavuşamadıysanız yakın zamanda bunu kavuşacaksınız. Bak, Tılsım Kraliçesi ve elinize bir şey, değerli bir şey geçecek. Bu herkese, ben mesela birileri eğitim uğraşıyor ya da başka bir şeye ulaşıyor. Bu bu durum evet yavaş ilerliyor, sıkıcı ilerliyor ama doğru ilerliyor. Ve sonunda kendinize bak, sonunda bir elinizde hedefinize ulaşacaksınız. Ayrıca bu hafta Boğa burcu için çok iş görüyor. Ben görüyorum buradan hem ev işini hem de başka bir iş ile yeni bir sorumluluklar <clears throat> yeni bir sorumluluklar ortaya çıkabilir. Ve inan ki buna her şey yetişmek zorundasın bu hafta. Boğa burcu ne demek? Ee, biraz daha pratik göstereceksin. Bak, pratikli göster, yapabileceklerinizi göstereceksiniz. Asa ikilisi böyle geleceğine dair bir planı görüyorum senin geleceğine dair bir plan var ama bu planla ilgili ay kartı birazcık şüpheler var, korkular var. Ne, ne demek? Geleceğe ilgili planı var ama bu planla ilgili bir korkutukları görüyorum ya. Ee, ya da belirsiz, hala belirsizlikleri var kafanda. Evet, geleceğe bak, büyümek istiyorsun ya da özellikle bir şey hayatında finansal konularda maddi durumla ilgili değiştirmek istiyorsan ama korkular varsa bu korkularda mutlaka yüzleşeceksin. Boğa burcu yüzleştiği zaman ilerleme olacak. Bak, asa ikilisi önünde önünde bir karışıklık var. Geleceğinize dair bir karışıklık var, belirsizlik var. Ve bu belirsizlik bu haftada bu geleceğinize planlara ilgili bir bu belirsizlik ortada kaldırmak gerekir. Ne demek? Aydınlatmak gerekir. Ee, ya da bazı konularda arkadaşlar, bazı konularda da ikilem de görüyorum Boğa burcu. Neden ikilemdesin? Çünkü şüpheler, endişeler görüyorum, korkular var. Hangi konularda ikilemde? Sen bunu bil ki bu korku mutlaka ilerlemek zorundasın, ikilemde olmalısın. Korkular varsa yüzleşeceksin bu hafta. Bu hafta enerjisini birazcık böyle söyleyeyim arkadaşlar. Enerji senin biraz bu hafta sert enerji görüyorum. Ne demek? Belki artık birinde görüşmeye karar veriyorsun. Bu hafta çok fazla kararlısını görüyorum ve kararlardan net görüyorum seni. Ee, çok açık sözlüsün bu hafta ve açık ve net Boğa burcu. Düşündüğünü söylüyorsun. Evet, bunu belki birileri yaralıyor olabilir. Bak, bunu unutma. Düşündüklerini söylemek belki birileri yaralıyor olabilir. Ama buna belki açık sözlülük bu hafta seni birileri sanki Hoşuna gitmeyebilir arkadaşlar. Özellikle sır arkada çevirenler işler varsa bu senin açık sözlülüğü onlara e, biraz e, biraz incitiyor olabilir. Aslında enerji bak buradan görüyorum biraz kupa ikilisi. Birinde görüşmek, bir şey netleşmek istiyorsun. Bak belki özel hayatında dair bir şey netleşmek istiyorsun. Şey kararlısın. Bence de doğru. Hatta belki biliyor musun ne ilgili kararlar olabilir? Belki hayatında gereksiz olan şeyler de artık bir kenara bırakmak karar veriyorsun. Gereksiz olan şeylerden kurtulmaya karar veriyorsun. Bu bir gereksiz ilişkilerde, e, gereksiz insanlarda iletişim, e, bunlara iletişim, ona insanlar ki iletişim belki de kesmeye düşünüyorsun. Bakalım işlerinize. Arkadaşlar bu hafta işinize bak bir değişim görüyorum arkadaşlar. Değişim görüyorum. Ama bu hafta nedense iş konusunda biraz üzerinde senin tembellik görüyorum. Bak Boğa burcu kader çarkısı var. Ne demek? Bir güzel bir değişimler var. Bak geleceğine dair güzel bir değişimler yaşayacaksın. Bak planlara ilgili, bak planları hayatına gecik, geciktirmek için bir fırsatları var. Bak kardeş bu hafta şanslısın yine. Şanslı bir hafta. İşler konusunda büyücü kartı bak uzun istediğin şeyler, yapamadığın şeyler bu hafta gerçekleştirebilirsin diyor. İstediğin kişiler görüşebilirsin. İstediğin işine ulaşabilirsin. Hafta imkan dolu bir hafta iş konusunda. İmkanlar ve koş, koşullar senin aleyhine işliyor. Ama biraz nedense enerji düşük senin. Acaba bu ay kartı, bu korkula belki bir sağlık ilgili bir rahatsızlıklar mı olabilir? Bu durum olabilir. Bak sağlığına ilgili dikkat et çünkü bak bir bazı şansları, bazı fırsatları e, kaçırabilirsin. Bu ne yüzünde? Ya mesela sağlık ilgili yüzünde olabilir ya da bir tembellik yüzünde. Bu hafta iş konusunda bir şey değiştirme için çok kararlı olmalısın. Kılıç Kraliçesi ve sana bu hafta sunulan fırsatları kabul et, kaçırma. Bak bu hafta sana sunulan fırsatlar aslında kendini, planları, dilediğin şeyleri kendini gösterebilirsin. Belki bu hafta önemli bir toplantı var olabilir. Önemli bir görüşmeye gitmen gerekebilir. Ve oradan bak kendini göstermek gerekir. Unutma, Boğa burcu burada kendini iyi göstereceksin. Profesyonalizmi, özellikle iş konusunda profesyonalizmi göstereceksin. Yapabileceklerini göstereceksin. Büyücü kartı. Bu hafta iş konusunda sihirli değnek sizin senin elinde ve bu sihirli değnek ne demek? İmkanları senin elinde. Bu imkanları iyi kullan. Bak kader çarkı var. Bu, bu hafta iş konusunda bazı boğa burcu için bir kader döngüsü olabilir. Kader dönüm noktası olabilir.
Bu fırsatsa yeter ki kaçırma. E, sağlık sorunları var. Ne, ne dediğim gibi bir de bir, belki bir yere gitmek gerekir ama gitmeyi istemeyip dedim bugün hastayım gitmeyeyim ya da ere, erinebilirsin ama gitmeyeyim dersin, boş ver dersin. Sakın böyle bir şey yapma, tembellik yapma. Evet, bir rahatsızlıklı varsa önce tabii ki sağlığına dikkat edeceksin ama yeni önemli görüşmeler kaçırmayacaksınız. Bakalım para konusunda. Arkadaşlar para konusunda bu hafta dikkat et. Bu hafta dikkat et, manipülasyonu görüyorum. Manipülasyonu çok var. Para konusuna dikkat edin. Boğa burcular. Çok fazla manipülasyonlar var. Ee, hiçbir şartlara şartlara inanmayın. Biri sana bir, bir konuda şartlar sunuyorsa, sen de bir şey istiyorsa para verme. Büyük bir tuzak olabilir. Büyük bir pişmanlık yaşayacaksın. Ee, öyle söyle bak, kule kartı var. Bu, bu hafta para konusunda görüştüğün insanlar çok fazla manipülasyon içerisinde olabilirsiniz. O zaman bu hafta iş, iş para alışverişlerinde çok fazla bulunmayın. Dediğim gibi bu da tılsım şövalyesi. Bir şey yapıyorsanız illa bir şey yapacaksınız. Bak bu da tılsım kraliçesi görüyorum. Belki bir mal mülk ilgili, satışlar ilgili, alım vermesi, al, alım satım işlemleriniz varsa bunu bak size öyle söyleyeyim. Doğru yerden yapın. Dürüst insanlarla, güvenilir insanlarla görüşün ve acele etmeyin. Önemlisi acele etmeyin. Her şey, her işinizi sağlam alın. Ondan sonra işinizi yapın. Özellikle para konusuna dikkat edin. Evet, burada görüyorum bir mektup var. Bak bir belgeler, bir şey var buradan görüyorum belki. Dediğim gibi bir şey imzalayacaksınız bu hafta. Ya da önemli bir haber alacaksınız. Ve kadınla bak, bu kadınla alacağınız haber ya da kadın izleyiciler için size gelecek bir haber var. Bir sonuç görüyorum. Bir sonuç var arkadaşlar ama bu sonuçtan sonra bir karışıklığa girebilirsiniz bak. Dediğim gibi bir sonuç e, aldı. Ben bir e, bu son bazı şeyler bak e, dikkat edin. Bak bu sonuçlar sizin için keskin sonuçlar olmasın, dikkat edin. Alıverme dengeleri korumaya bak, özellikle para ilgili bu hafta dikkat ediyoruz. Alıverme işlerinize de gel dikkat ediyoruz. Şimdi bakalım melek kartlarımız size neler söyleyecek boğa burcular.
İlerleme arzusu. Daha anlamlı bir şey arayışı. Bak, ilerleme arzularınız var ama daha anlamlı bir şey aramak gerekir. Ruhsal ve duygusal büyüme ama ilerlemek arzunuz var ama bir de korkularınız var. Onu ilerlemiyorsunuz. Bu korkular yüzünden ilerlemiyorsunuz. Güç. Bak bu hafta sizin için diyor ki güç çok çaba gerektiren bir hafta görüyorum. Kuvvetli iç güç diyor. Sert yargılanda kaç. Bu hafta ayrıca diyor sert yargılanda kaç. Biraz dediğim gibi bu hafta size biraz sert enerji gördüm ya sizde. Demek ki bu, bu sert enerji bile net olmak, açık sözlü olmak size birileri buradan görüyorum, buradan yer alıyor dedim ya. Ve biraz diyor ki kartlarım yine de çok fazla sert olma diyor. Belki bunu yumuşak diliyle halledebilirsin diyor. Affedicilik ve şefkat. Akıllı olmayan bir karar, bak akıllı olmayan bir karar, bir durumdaki öğrenemeyeceği ne varsa öğren. Herkese amacını değerlendir. Dedim ki bu hafta dikkat edin. Bir durumda varsa bu durumu ilgili acele etmeyin. Bak acele etmemiz gerekiyor. Önce öğrenebileceği ne varsa öğren diyor. Ondan sonra herkesin amacına değerlendir. Ondan, yap ondan sonra yapacağını işini yap. Evet arkadaşlar, açılımımızı sona erdim. Sizden ricam video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Size güzel bir hafta diliyorum. Sevdiklerinizle beraber e, mutlu, e, sağ, huzurlu bir hafta geçirin. Hoşça kalın.